Ben Muhammed Reza. Bugün sizlerle birlikte Şahin Drift oyunu 2 oynayacağız. Hadi başlayalım. Şöyle basalım, gaza gidelim. Aa, niye başarısız? Ne oldu ki? Tekrar dene. Ne oldu la? Tekrar dene. Hazır ol. Ateş. Acaba gaza basabilir misiniz? Hazır ol ve ateş. Ya oyun bug'a giriyor hep ya. Ya bu sefer şimdi ya başlarım böyle işin. Hı? Oh be, sonunda. Sonunda gidiyor. Şöyle şeylere falan çarpmamam lazım. Arabalara değil. Üf ya. Dur. Ya. Şöyle. Hı. Şunu öne yapabilirsem zor oluyor. Ya. Oyun hep bug'a giriyor ya. Ben internetimi kapatmamışım. Yo. Kapatmışım. Tekrar dene. Hazır ol. Hemen şöyle. Hop. Abicim size çarpmadan gidebilir miyim acaba? Çünkü arabalar beni durduruyor. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 42 like ve abone gelirse devamını çekeceğim. Ben şöyle hazır ol. Ateş. Bu taraf, o taraf. Şu karenin oyunun karede böyle gösterdiği yere gitmemiz lazım. Bak önümüzde şu anda. Orası mı? Aynen orası. Evet, bas gaza, bas gaza. Bas gaza Muhammed, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Yollar seni hiç tutmaz. Hadi uçur götür beni buradan Muhammed. Hadi uçursana beni. Uçak değilmiş ki burası. Ben yanlış şeye binmişim. Ha şöyle. Devam edelim.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi bu videoya 42 abone ve 42 like gelirse devamını çekiyorum. Hemen şöyle devam edelim. Şu anda birkaç kere kazandım. Oy oy, geçiyordum az kalsın. Hemen şöyle. Ay, çarpayım deme sakın. Ben dedim ama. Yes, yine kazandım. Görev tamamlandı. 3 dakikadır kazanıyorum. Yaşasın. Yaşasın. Hazır ol ve ateş. Bu sefer yakın bilmiyorum. Oy, hiçbir şeye çarpmadan. Bu yeni bir yere benziyor. Ben eski arabacılardanım. Bak yavaş gidince nasıl iyi gidiyorum. Ama biraz da gaza basmak lazım. Geçiş noktası 4 taneymiş. Bunu da geçersem bitiyor. İşte bu sonraki. İsterseniz kamerayı da değiştirebilirim. Böyle yapabilirim mesela. Ama böyle daha güzel. Ne taraf? Dur bir geriye de bir bakayım. He. On, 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 on. Ya tekrar dene. Başarısız olduk. Tekrar dene. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya 42 ve 42 like ve 42 abone gelirse devamını çekeceğim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.